Sıcacık mutfağımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yapımı çok pratik ama çok lezzetli bir poğaça tarifiyle geldim. Muhakkak denemenizi tavsiye ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine 1 paket kuru maya ekliyorum. 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı da ılık süt ekliyorum. 2 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Maya eriyene kadar karıştırıyorum ve daha sonra yavaş yavaş ununu ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. 5 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı tuz ekleyerek hamurumu iyice yoğuruyorum. Daha sonra tezgahımda da pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğurduktan sonra 8 eşit parçaya bölüyorum ve bezeleyerek hamurlarımı hazırlıyorum. Bezelediğim hamurlarımı bir merdane yardımıyla ince uzun olacak şekilde açıyorum ve içerisine oda sıcaklığındaki tereyağını sürerek hamurumu rulo şekline getiriyorum. Toplamda 100-120 gram kadar tereyağı kullandım. Aynı şekilde hazırladığım hamurlarımı uygun bir tepsimin içerisine alıyorum. Üzerine bir buzdolabı poşetiyle örterek buzdolabında 15-20 dakika içindeki tereyağı donana kadar bekletiyorum. Daha sonra tezgahıma alarak hamurlarımı merdane yardımıyla üzerine basarak hassas bir şekilde açıyorum. Tekrar rulo şeklinde sarıyorum hamurlarımı. Ortadan ikiye bir bıçakla keserek yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime yerleştiriyorum.
Ve yine üzerini örterek tepsi mayası için hamurlarımı 40-45 dakika dinlendiriyorum. Ve 45 dakikanın sonunda hamurlarımın ne kadar güzel mayalandığını ve kabardığını görüyorsunuz. Şimdi içerisine bir yumurta sarısının üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Malzemelerimin hepsini videomun açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz ve bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında kontrollü olarak 20-25 dakika pişiriyorum poğaçalarımı. Yumuşacık, puf puf kabaran poğaçalarımı görüyorsunuz. Gerçekten çok muhteşem bir lezzet. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek ve yiyecek olan herkese afiyet olsun.